Herkese merhabalar. Kanalıma, videoma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Gerçekten yayınlandığı günden beri bizleri ekranlara kilitlemeyi başaran kızıldık şerbetinde nur sema ve rüzgar yakınlaşması başladı derken arkadaşlar gelen duyum gerçekten bizleri sarstı ve nur semayı da arkadaşlar. Rüzgar karakterinin Vedası önümüzdeki bölümlerde bizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Gerçekten Rüzgar'ın vedası erken bir veda mı oldu Nur Sema için arkadaşlar. Farklı kapılar mı açılıyor soruları sizlerden de çokça geliyor. Evet arkadaşlar Rüzgar rolünü hayat veren Yiğit Kirazcı maalesef ki Kızıldık Şerbet Lisesi'nden veda edecek. Aynı zamanda Yiğit Kirazcı ile birlikte Sönmez karakterini hayat veren oyuncumuz da veda edecek arkadaşlar. Tabii ki de ölerek veda etmeyecekler, ayrılacaklar. Dediğim gibi önümüzdeki haftalarda yani önümüzdeki sezonda da gelme ihtimallerinin de olacağını düşünüyorum. Özellikle rüzgar karakterinin. Bakalım detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Bir sonraki videoda görüşelim. Sağlıcakla kalın.